Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Bugün sizlere patlıcan musakka nasıl yapılır onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle arkadaşlar soyduğumuz patlıcanları kuşbaşı şekilde doğruyoruz. Doğradığımız patlıcanları arkadaşlar bir saat kadar tuzlu suda bekletiyoruz ki acısını alsın. Ardından kızartma işlemine geçeceğiz.
Büşra da vardı. Ayrıldım da senin biri.
Bilgi var. Bilmiyorum. Buraya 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 gittim ya. Gittim ya. Şimdi felaket oldu. Öncesini avradını ben gittim.
Buralara vardım sen oraya götürdü.
Çok olabilir mesela.
Olabilir. Ben şahsen bir şey bulamıyorum.
Yani. Bunlar bu karşıma markama hiç para sokmamış zaten. Nasıl yapamıyor. İstemiyorum.
Yok, benim yok. Orada parayı dedim.
Yok. Lazım yok ki. Yok para.
Ya bir boş
Eyvallah anlarım. Para lazım.
Yok
Ya.
Zaten
Dediğim gibi ben o zaman akşamın falan kaldı. Şey yapmadı. Valla
Orayı zaten
zaten tahtalar da şeydiler. Yok. Yani geldiler de kötü buraya getirdiler.
Bu başka olacak.
Evet.
Teyze
O vaziyette o
Ya ne diyeyim ya benim tabii ki anladım. Tabii ki ya. Zaten çok bildi.
Efendim?
Onlara
Valla enişte.
İşte dişi takılsa tehlikeli ama sadece diş ayağa takılsa sıkıntı olmaz. Cıvatayı sokmadan cıvatayı
Vallahi bilmiyorum ya. Diş olabilir belki ya.
diş olursa cıvatayı sokmadan geçersin ayağa takılsa çıkarsın oradan cıvatayı çıkaramaz.
Hı.
Anladın mı? Cıvatayı çıkaramaz. Cıvatayı çıkarsa tehlike.
Tabii canım.
Gider.
Onu çıkaramayız.
Aynen. Ama inşallah dişi vurulursa içinde hiçbir problem yok.
Valla içine bak. Çarpı vereyim etme yok da.
İç yani böyle L şekilde U şeklinde vurmuş ama direkleri bağlayan şey.
Değil mi?
Bunu vurmuşturlar abi.
Tamam.
Vurmasa direkt durmaz ki. Cıvata tutmaz.
Ne diyorlar?
İçini vurmuşlar.
İşte içini vurdu bakamadım ha. Da dışta eksik yani.
İçleri eksik dedim. İçini vurmaktan sonra direkt durmaz ki abi. Nereye vuracak orada?
Evet.
Çünkü alttaki şeye, alttaki direkt var, üstteki o var belki de.
Evet.
O var da o olmazsa zaten durmaz ki orada.
Vallahi.
İşleri ise Mehmet abi.
Bundan çorbamız pişiyor. Bir yandan yağımızı koydum. Doğradığımız patlıcanları arkadaşlar güzelce yıkadıktan sonra yağın içine atıp pişireceğiz. Şimdi biz hemen sebzelerimizi doğrayalım sos için. Çorbamızı blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Ardından tuzunu, baharatını atıp üstüne de 2 yemek kaşığı kadar tereyağı atıp dinlenmeye alacağız. Çorbamız o kadar. Patlıcanlarımı hemen çıkartayım. Arkadaşlar bu videoyu şefin mutfakta bir gün olarak yapalım. Çünkü bir tarif verecektim. Mercimek çorbası falan da yapıyoruz. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Şimdiden iyi seyirler yine de.
Evet arkadaşlar, çorbamız zaten yeterince koyu olduğu için bağlamaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bunun içine zerdeçal atarsanız arkadaşlar, tıpkı şeylerde yediğimiz, lokantalarda yediğimiz çorbalardan oluyor. İçerisine tuz, pul biber atacağım. Üstüne de 2 yemek kaşığı tereyağı ve tamamdır. Çorbanın arkadaşlar tadı mükemmel, efsane oldu yani. Tereyağını da arkadaşlar bilerek üstüne atıyorum ki lezzeti kalsın diye. Patlıcanlarımız bir yandan pişiyor.
Sana zahmet bunu bıçak ağzını yıkayıp da koyarsın da.
Fazla.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi doğradık. Patlıcanlarımızı kızarttık. Hepsi hazır. Patlıcanlarımızı tepsiye koydum. Fırınımı çalıştırdım. Şimdi hemen kıymamızı kavurmaya başlayalım. Çok az bir yağ kullanacağım arkadaşlar. Çünkü zaten patlıcan da yağlı. Kıymaları da arkadaşlar toplu alıp böyle streçliyorum. Paket paket. İhtiyacım olduğu zaman ihtiyacım kadarını çıkartıyorum. İlk burada video çektiğimde birileri demişti işte etin içinde patates yemeği yapmıştım burada. Demişlerdi işte yok bakmıyor mu vesaire diye. Arkadaşlar ben o kadar işletmede çalıştım. Hani gerçekten övmek değil de yani ben işçisine bu kadar bakan çok nadir yerler gördüm. Hani malzeme olarak istediğim her şeyi alıyorum. Hani listeye ne yazarsam geliyor. Etinden kıymasına kadar. Zaten bir gün sebze, bir gün kıyma, tavuk yapıyorum vesaire. Hani bakımı gerçekten iyi yani. Şimdi Allah var yukarıda. Ben arkadaşlar kıymayı kavururken soğanı da içine atarım. Soğanla birlikte kavururum. Eti de genelde böyle yaparım. Böyle biraz ezdikten sonra kapağını kapatıp kendi buharında arkadaşlar ağır ağır pişireceğiz. Soğan ve sarımsağımızı attık.
Evet. Benden önceki aşçım Taci dayı. Taci dayı nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim. Sen nasılsın?
İyi dayıcım, Allah'a şükür. Taci dayım arkadaşlar buranın emektarı gerçekten. Yıllardır bu firmada çalışıyor. Gerek aşçılığı gerek hani buranın bel kemiği diyebiliriz. O sağ olsun bana çok yardımcı oluyor. Her şeyde alışverişimi yapıyor vesaire. Bir ihtiyacım olduğunda hemen yardımcı oluyor. Sağ olsun ki Allah razı olsun kendinden. Evet, kıymamız bayağı suyunu saldı arkadaşlar. Şimdi kapya biberle yeşil biberimizi ekleyelim. Kapya biber vesaire de arkadaşlar manav pahalı gerçekten. Afiyet olsun Taci dayıcım.
Ondan sonra akşam ortada yatsak.
<laughs> Biberlerimizi de biraz sotelensin arkadaşlar. Ardından domates ve salçasını ekleyeceğiz. Evet. Biraz sotelendikten sonra hop domateslerimizi ekleyelim. Böyle karıştırdık mı arkadaşlar. Bu arkadaşlar bir nevi şöyle de söyleyeyim. Bolognese sos da diyebiliriz. Bolognese sos da bu şekilde yapılıyor. Şimdi ben bu kıymanın hepsini kullanmayacağım. Birazını ayıracağım. Atıyorum makarna yaptığım zaman kıymalı makarna olarak, bolognese soslu makarna olarak vereceğim. Bu şekilde de malzemeden de biraz tasarruf etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok pahalı. 15 kişiyiz ortalama. 15 kişinin haftalık mutfak gideri arkadaşlar 2.500 lirayı buluyor yani 2500 lirayı. Bu da ciddi bir rakam yani gerçekten. Geçen alışveriş yaptık. Hani izindeydik. İzin sonrası alışveriş yaptık. Tabii biraz fazlaydı ama hani miktar olarak az az aldım her şeyi bilerek. Ha, kimsenin boğazından kısmıyoruz tabii. Hani nasıl desem işte şu olmasın bu olmasın. Bakın kıymamız, etimiz, her şeyimiz var. Allah'a şükür karnımız doyuyor. Oh. Kimisi arkadaşlar musakkaya bu şekilde kıymayı hazırlar. Direkt tepsinin üstüne, patlıcanlar üstüne ilave eder. Ardından salçalı sos yapar. Ben direkt bunu salçalı olarak yapıyorum. Bir yandan da suyumuzu koyalım, kaynaya dursun.
Baharatımızı atalım arkadaşlar. Pul biber, göz kararı. Ben arkadaşlar hiç ölçü kullanmam. Beni biliyorsunuz. Benim ölçüm elimdir. Kendime güvenirim her zaman. Biraz kekik. Çok az karabiber. Çok az. Ortalama 2 tutam kadar kimyon. Biraz karıştıralım şöyle. Hemen salçamızı da ekleyelim. Salçamızı da ekledik arkadaşlar. Biraz da salçayla soteledikten sonra. Evet arkadaşlar, sıcak suyumuzu da ekliyoruz. Biraz sulu yapacağım arkadaşlar çünkü ben kuru yapardım. Buradaki arkadaşlar genelde biraz daha sulu seviyorlar. Sonuçta insanlar karnını doyuruyor. Ekmek banacağız, ekmek diyorlar. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Artık sosumuzu patlıcanlarımızın üstüne ilave edebiliriz.
Bunun üstüne arkadaşlar domates, biber koyup direkt fırına atıp fırında domates, biberler kızarana kadar bekledikten sonra servise hazır hale gelecek. Ben oralarını çekemeyeceğim çünkü daha yemek saatimiz var arkadaşlar. Temizlik yapmam gerekiyor. Daha yani işlerim çok. O yüzden sadece sizlere bu kısmı gösterip videoyu sonlandıracağım. Oh. Ben bol kepçe bir insanım arkadaşlar. Ben bol bol her zaman kendim de zaten boğazımı biliyorsunuz. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kendime de bir kase çorba doldurayım. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah kimseyi açta açıkta bırakmasın arkadaşlar. Çorbanın tadına bir bakayım. Oo. Vallahi arkadaşlar övmek gibi olmasın da böyle çorbayı hiçbir yerde bulamazsınız. Oh. Uy. Şimdi arkadaşlar saat 11, 12.30 yemek. Şimdi buranın temizliğini yapacağım. Yerleri vesaire. Ardından biraz odun modun kıracağım. Soba yakmak için akşama. Şimdi insanlar arazide çalışıyor burada arkadaşlar. Geldikleri zaman hani sıcak bulmak istiyorlar. O yüzden onları yapacağım. Akşama pirinç pilavı falan yapacağım daha. Onları ilerleyen saatlerde yapacağım zaten. Neyse videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Neler yaptık? Musakka tarifi diye geldik. Şefin mutfakta bir gün olarak geçti. Mercimek çorbası yaptık. Güzel musakkamızı yaptık. Sizler de umarım evinizde denersiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gezen Yiyen Şef Instagram adresim. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Hepiniz hoşçakalın. Allah'a emanet olun.